XY doğru parçası X ve Y noktaları da dahilse köşeli parantezler içinde XY olarak ifade edilir. Ancak bu doğru parçasının X noktası dahil değilse, yani bu tarafı açıksa, o zaman X'in olduğu taraf yuvarlak parantezle veya dışa dönük köşeli parantezle ifade edilir. Eğer XY doğru parçasında uç noktalar dahil değilse, aradaki noktalar dahilse X tarafı da Y tarafı da yuvarlak parantezle veya iki tarafta dışa dönük köşeli parantezle ifade edilir. X tarafı dahil, Y tarafı dahil değil. X tarafının köşeli, Y tarafının yuvarlak olması lazım. Gördüğünüz gibi şöyle eşleştiriyoruz. Burada iki tarafta dahil değil. İki tarafında yuvarlak veya dışı dönük olması lazım. O halde doğru eşleşme budur. X dahil değil, Y dahil. Y tarafının köşeli, X tarafının yuvarlak olması lazım. Bunu da bu şekilde eşliyoruz ve geriye bu